Üçay Mühendislik düzenlenen gong töreninin ardından Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. A Para'nın sorularını yanıtlayan Üçay Mühendislik İcra Kurulu Başkanı ve CEO'su Turan Şakacı, halka arzdan elde edilecek gelirin tamamını yeni yatırımlarda kullanacaklarını söyledi. Yurt dışına açılma planımız var dedi.
Güzel bir talep toplama süreci oldu. Firmamızı, kendimizi, geleceğe ilişkin beklentilerimizi, orta uzun vadeli hedeflerimizi çok güzel anlattığımızı düşünüyorum. Biz yatırımcılarımıza halka arz sürecinde de anlattığımız gibi finansal anlamda neredeyse borcu olmayan bir firmayız. Halka arzdan elde edeceğimiz kaynakların tamamını yatırıma, özellikle de yeni trendde sürdürülebilirlik yatırımlar üzerinde ciddi fokuslandığımız bir süreci yaşayacağız. Yatırımcılarımızın bize güveni gerçekten harikaydı. Fakat 800 bine yakın bir yatırımcı var. Onların bize duyduğu güven bizim için büyük bir sorumluluk ama bundan sonrası için de itici bir güç olacak. Onlar bize, şirketimize ortak olarak güvenlerini gösterdiler. Biz de o güvenin karşılığını vermeye çalışacağız bundan sonra her yönüyle.
Tabii 2025 yılında 100 adet GES projesi tamamladınız.
Evet.
2026 yılında hedef nedir efendim? Bunu sormak isterim. Yine halka arz sonrası şirketin istihdam sayısı hangi noktaya gelecek o yatırımlar tamamlandıktan sonra?
Evet. Bizim fon kullanım yeri raporunda gösterdiğimiz şekliyle düşündüğümüzde enerji alanına biraz önce söylediğim gibi yönümüzü biraz daha döndük. Yenilenebilir enerji dünyadaki trendlere de baktığımız zaman her geçen gün önem kazanıyor. Keza elektrifikasyon konusunda da ciddi gelişmeler, ya elektrikli araçlar hayatımıza giriyor, kombinin yerine ısı pompaları giriyor. Şimdi bir dönüşümde biz de Üçay Mühendislik olarak baktığımızda hem iklimlendirme tarafındayız, hem enerji tarafındayız, hem de elektrik mekanik projeler tarafındayız. Bugün savunma sanayinden otellere kadar her türlü büyük küçük ihtiyacı giderebilen bir mühendislik firmayız. Farklı bir yapımız, 22 ildeyiz. 22 ilde 30'dan fazla şubede mühendislerimiz var, 1000'e yakın çalışanımız var. Şimdi bu trendleri takip etmek hem Anadolu'ya yaymak hem de büyük projelerde bu trendlerin uygulanması noktasında biz ciddi bir oyuncu olduğumuzu düşünüyorum. Ne yapacağız biz tabii bu fonla? Birinci olarak kendi enerji tesisimizi üretmek. Yani fonun %50'lik kısmıyla, büyük bir aslan payını verdiğimiz kısmıyla kendi enerji tesisimizi kuracağız. Lisanslı olarak 25 yıllık devletin alım garantileri YEKDEM kapsamında. İkinci hedefimiz 15 ilde tekrar şubeleşmek. Yani ve bu şekilde bulunduğumuz şube sayısını 22'den 37'ye çıkarmak. Onun dışında Enerji bağlı ortaklığımız var. O bağlı ortaklığımızla kurduğumuz araç şarj istasyonları sayısını artırmak. Özellikle konutlar, iş yerleri vesaire bunlara yaymak istiyoruz. Diğer bir şey de kendimiz adına da, yani karbon nötrden hep bahsediyoruz.
Biz aslında dönüştürme firmasıyız. Yani dokunduğumuz tüketiciyi, bu bireysel olsun, kurumsal olur, enerji dönüşümünü yapıyoruz. Hem üretim ayağında hem de bunun kullanma ayağında. Isıtma olsun, diğer enerji ihtiyaçları olsun. Bu doğrultuda da biz yenilenebilir enerji konusunda kendi ihtiyaçlarımızı giderecek kendi öz tüketim santralimizi de kuracağız. Şirketin içerisinde çok mobil durumdayız. Biraz önce bahsettim, 22 ildeyiz, 1000'e yakın çalışan var. Dolayısıyla çok sayıda araç kullanıyoruz. Şirket içerisinde kullandığımız araçların tamamını elektrikli araca dönüştürmeyi ve 2030 yılına kadar yatırımlarımızı tamamlayıp karbon nötr olmak istiyoruz.
Yeni şubeler açma hedefi var mı?
Tabii 15 yeni ilde 20'ye yakın şube açacağız. Böylelikle şube sayımızın 50'nin üzerine ulaşmasını bekliyoruz. 2030 yılına kadar yatırımlarımızı tamamladığımızda yatırımların bilançoya, gelir tablolar olumlu yansımasını ümit ediyoruz. Bunlar yansıdığından da 2030'dan sonra biliyorsunuz bir temettü emekliliği kavramı var. Yatırımcılarımızı bize güvendiler. Biz de onlara o güveni boş çıkartmayacağız. İnşallah 2030'dan sonra düzenli bir temettü politikası açıklayacağız ve yatırımcılarımızla beraber kazanmayı arzu ediyoruz.
Son olarak bir yurt dışı açılımı da olur mu? Yeni yatırımlar, ihalelere katılımlar görebilecek miyiz?
Tabii ki şöyle 2030 yılına kadar biz bu vaat ettiğimiz yatırımları, halka arzın ana sebebi olan yatırımları yapacağız, gerçekleştireceğiz. Daha sonraki süreçte de inşallah yurt dışı ayağını planlıyoruz. Orada da bu modeli uygulayacağımız ülkeler olacak, fokuslandığımız yerler olacak.